Bu limon ağaçları var arkamda. Limon ağaçları, portakal, mandalina ağaçlarının bir özelliği de 365 gün bu yapraklarının düşmemesi, yeşil gözükmesi. Bu inanılmaz keyifli bir şey. Zamanı geldiğinde de o portakal çiçeği kokularının tüm bulunduğu bölgeye yayılması, bu inanılmaz keyifli bir şey. Yeni videomuza hoş geldiniz. İnanılmaz sıcak var ama bizim enerjimiz devam ediyor. Bomba gibi bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Çeşitli arayışlarla kendine yaşam arayan, enerji arayan insanlar var, aileler var. Bu insanlar bizlere kapılarını açıyorlar. Onlardan birindeyiz şu anda. Biraz sonra söyleşiye başlayacağız. Ben çeşitli hikayelerle sizlerin kendine göre doğru çıkarımları yapmanızı istiyorum. Herkes kendi kararını veriyor. Herkes kendi doğrusunu ve kendi yanlışını yaşıyor. Umarım sizler de doğru kararlar verip istediğiniz hayatı yaşarsınız. Videomuz başlıyor. Evet, tam bir emekli videosu olduğu için oturarak başlıyoruz videoya.
Tamam, aynen aynen.
Evet, tabii canım.
<laughs>
Biz oturalım öyle.
Biz buraya dinlenmeye geldik.
Buraya oturmaya mı geldik?
Tabii canım, oturmaya
<laughs>
Oturmaya, efil efil oturmaya geldik.
geldik.
Oh, serinlikte efil efil.
Evet. Ben Yalçın ismim. 59 yaşındayım. Kamudan emekliyim. Doğma büyüme Ankara'dayım.
Ben Hatice, 58 yaşındayım, ev hanımıyım. Çalışsam da ev hanımıyım. Ben doğma büyüme ev hanımı olarak yetiştirmişim. Arkadaşıma başarılar diliyorum. <laughs>
Evet, bence ev hanımlığı hakikaten en zor iş.
Nasıl bir aileyle beraberiz ya? Çok kıymetli değil mi?
Yani hayatın ameleliği diyebilirim o anlamda.
Yalçın abi.
Yeter ya.
En zor işlerden bir tanesi.
Ya kardeşim, yaptığın iş göze gözükmüyor ya.
O yüzden
Yapıyorsun yapıyorsun, hiçbir şey yapmamış gibi.
Aa, çok sinirli başladık videoya ya.
tabii canım.
Ya ne yapacağım?
Peki bir şey söyleyeceğim abla. Sen Ankara'ya gidip geliyor musun ara sırada?
Tabii ki gidip geliyorum.
O zaman Yalçın abi ne yapıyor? Yapabiliyor mu yemeklerini?
Ya yani edemezsin yani.
Yani vallahi.
Burada tencere tencere 2 gün ben uğraşıyorum. Ankara'ya gitmeden yemeklerimi yapıyorum, öyle gidiyorum yani.
Ama ne yapsın ya Yalçın abi ya?
Ya tabii canım, tabii. Yani ben
Ya hep erkek.
Anlamıyoruz ki biz, ne yapalım değil mi?
ne tabii canım, yani erkek insan yapamaz tabii ki.
Ama işte olay buna bağlanıyor. Erkek bir şey yapamaz ki.
Aa Hatice abla, sen niye böyle bir <laughs> yükleniyorsun?
Erkek.
Daha video yeni başladı.
Ama öyle demek ki o da çocuk gibi.
Tabii canım.
Bilmiyorum sen nasılsın ama erkekler çocuk gibi bence.
Ya herkesin anladığı iş var, anlamadığı iş var.
Yani.
Ya Yalçın abi böyle bir jönlere benziyor. Eski böyle, değil mi?
Sağ olsun yani geçmişten beri tabii ki bir yorgunluğumuz var ama şeyimizi kaybetmedik.
Sessiz böyle yorgunluğu var yılların sanki. He?
Her ne kadar enerjimizi kaybetmedik tabii ki.
Enerjimizi.
Bir de işte dediğim gibi müzik ruhumuz da var. Gençliğimizden itibaren bağlama çalardım. Onunla da kandırdım.
Ha, çalabiliyor musun?
Öyle bir
Aa.
Ama vallahi Yalçın hala öyle diyorlar.
inandırma şeyim oldu.
Çalıyor mu? Çalıyor. Evet.
Evet.
Of.
Evet. Sen bağlamasına kandın değil mi diyorlar. Evet diyorum.
Evet.
He, Ankara'dan demek buralara kadar geldiniz böyle he?
Evet. Allah'a şükür.
İkna süreci gibi bir şey yaşadınız mı? Kim kimi ikna etti falan.
Ben.
Balık.
Hadi Hatice gidelim mi? Hadi Yalçın gidelim mi oldu?
Hadi Yalçın kalk artık dedim ya.
Vallahi, yani.
Boğa burcu, oturan boğa kendisi. Hadi Yalçın kalk artık.
Yok ya, hep öyle öyle diyor da yok öyle bir şey yok yani.
Çık buradan.
<laughs> Sen bakma öyle dediğine. Hayatın genelde şeyini ben taşırım yani, öyle oturan falan değilimdir.
Allah Allah. Nasıl ben şu anda var ya
Evet.
Aa!
çok farklı bir videoyla şu an
<laughs>
Şu anda çok
içindeyim yani.
Evet, evet.
büyük bir yalan var.
Yani şimdi tamam şu anda konuşuyoruz da tabii ki ben bunları rahat rahat söylerim ama sen gelince ne olacak bilmiyorum yani.
Tamam. Ortada kal. Heh. <laughs>
<laughs> Durum karışacak.
<laughs> Bir şeyler olur. Evet.
Ya ne güzel ettiniz de bizim ortacamıza geldiniz ya.
Tabii ki siz
Siz ne güzel.
Peki Ankara'da yaşarken aradığınız şey neydi hayatta? Onu buldunuz mu burada?
Biz biraz huzura geldik.
Ankara'nın yani büyük şehrin yoğunluğu artık yani belli yaştan sonra kaldıramıyorsunuz.
Evet ya.
Kafa kaldırmıyor değil mi?
Kafa kaldırmıyor.
Çok yorucu ya. Çok yorucu.
Mesafeler çok uzun. Hani
Her yere bir saatte gidip bir saatte gidiyorsun, bir saatte geliyorsun.
yani toplu taşım şey
Şeyde maddiyat.
trafik.
Sonra tek maaşız biz.
Heh, tamam güzel yere geldik.
Kiradayız. Aynen tek maaşız, kiradayız.
Heh.
Aracımız yok. Ankara gibi bir yerde eşim tekrar ikinci işini çalışıyordu.
Evet.
Ben bile çalışıyordum yani çocukta baktım, dışarıda o şekilde çalıştım, maddi yardımda katkıda bulunmak için. Ama kızımız var bir tane. Evlendikten sonra yorulduk biz. Kız evlendi. Biz kızı bırakıp giderken kız bize bir laf etti. O biraz dokundu.
Evet.
Aa.
Anne kızlar evlenip gider, anneler bırakıp gitmez.
<laughs>
Nereye gidiyorsunuz falan yaptı.
Ya Hatice abla ben de böyle yani üzüldüydüm hani gerçekten kalbinizi kıran bir şey mi oldu diye.
İyi. <laughs> Yok Allah'a şükür, yok Allah'a
Yok yok öyle.
Tamam
Yok yok iyi.
şükür.
Allah iyi orada.
tamam güzel güzel.
İyi o.
Soy isminiz de zaten enteresan.
Evet, köy üstü.
Köyüstü. Ya mutlaka köy üstü bir yere gelmeniz lazım gibi bir şey mi
Yani ben
Yani evet, köyün üstünde dediğim gibi memleketimiz asıl benim Çerkeş, Çankırı Çerkeş'tir.
vardı yani <laughs> finalde?
çok ilginç bir soy ismi var ya.
Nüfus kaydım ama çok az bulundum orada.
Vallahi çok ilginç.
Bulunduğum bana anlatılan da oradaki evimizin üst tarafında köyün üstü diye bir tarlamız varmış. Oradan geldiğini söylüyorlar.
Aa, tamam. Hatice abla adamın ne suçu var?
Ne oluyor?
Gözünü seveyim ya.
Ama böyle oluyor. Bir yerde söylüyorsunuz anlamıyor.
Yani
Bak köy altı var ya, onun üstü köy üstü diye soy ismini açıklıyorsunuz ya.
he, he. <chuckles>
Benim soy ismim Osmanlı'dan gelme.
Ne?
Has Çuhadar. Oğlu da var.
Has Çuhadar.
Tabii.
Evet, öyle bir şey.
Sen niye benim nüfusuma geçmedin ki?
<laughs> Ya Allah'ım nasıl bir şey yapıyorum ben şu an?
Ya aslında elimden gelse tabii ki şeyimi verecektim ama evlatlık olarak <chuckles> vallahi
Alırdım nüfusuma ya. Alırdım ben seni. Alırdım ben onu.
Vay arkadaş. Çok yaşayın inşallah.
Allah razı olsun.
Sen de, sen de inşallah.
Umarım gerçekten tam böyle istediğiniz hayatı sürekli olarak yaşarsınız.
İnşallah ya, buralar güzel hakikaten.
Amin inşallah.
Peki emekli maaşınız herkesin tabii ki maaşı değişmekle birlikte soruyorum bunu. Yetiyor mu?
Yani yetebildiği kadar.
Kiranız maaşın kaçta biri? Herhalde bu açıklayıcı.
Dörtte biri kadar, dörtte biri. Yani uygun aslında kiramız şu an için hakikaten çok çok uygun.
Ne kadar oldu buraya geleli?
1,5 sene oldu.
1,5 sene oldu.
Zaten ben 3 aylık olarak alıyorum. Aldığım anda eşime veriyorum. O idare ediyor şeyi.
Tabii. Yani İçişleri Bakanı, Maliye Bakanı, Dışişleri'ne ne alınacak?
Yani evet, zaman zaman ekmek parasını bile ondan alıyorum.
Tabii ben ekmek al diyorum yoksa aç kalacaksın.
Öyle yani.
Peki arabanız yok. Market falan, bakkal falan biraz Ortaca merkeze hafif uzaksınız yani.
3 kilometre kadar ama yürüyüşü seviyoruz.
3 kilometre. Ne yapıyorsunuz?
Çok güzel yaşıyoruz.
Ekmeğimiz de ekmekçimiz geliyor.
Ha
Geliyor değil mi?
Geliyor, ekmekçimiz geliyor arabayla.
evet, arabayla ekmekçimiz geliyor.
Yani kaçırmamak lazım onu tabii. Kaçırdıysanız yersiniz. Komşularımız var sağ olsun.
Kornaya falan basarlar zaten.
Basıyor tabii, basarak geliyor.
Kornaya basa basa gelir var ya şey, Ankara'da sütçü kornası, burada ekmekçi kornası.
<chuckles>
Peki bahçe işleriyle uğraşacak dinçliği kendinizde buluyor musunuz? Nasıl o durumunuz?
Vallahi tabii kas yaptık.
Sıcak bir memleket burası. Avokado var bu arada arkanızda.
Evet, o bir ev sahibimizin değerlisi o.
Valla benim de kasım var hakikaten.
Değerlisi.
Avokado değil mi?
Evet, avokado.
Evet, gözleri.
Her şey değerli. Yani bütün ağaçlar değerli.
Tabii. Yani ama gözdesi diyeyim. Değerlisi derken özellikle gözdesi.
Güzel avokado.
Evet, evet. Limon bu arada arkada limonlar var.
Torun tabii limon.
Limon ağaçlarımız, portakal.
Yani hakikaten burada sağlıklı bir yaşam.
Ya, mutlu musun Yalçın abi?
Mutluyum, mutluyum Allah'a şükür.
Ne diyorsun?
Zaman zaman tabii ki alışkanlık var. Büyük şehrin o debdebesini bazen arıyorsunuz. O hareketini arıyorsunuz. Yani illaki arıyorsunuz ama şöyle de zaman zaman gidip geliyoruz, diyoruz ki yeter artık, iyi ki gelmişiz buraya.
Alışmışsın değil mi? Peki bu emekli maaşınızla veya bu yaşam şartlarıyla tabii ki şu an bir senede çok her şey değişti dünyada da.
Çok.
Yani Ankara'da kalsaydınız sizce nasıl bir geçim olurdu sizce?
Çok daha zor.
Çok zor, çok
Öyle mi diyorsunuz?
Çok daha zor olurdu hakikaten.
ve çok stresli.
Yani
Ya şu andaki tatlı atışmalarımız orada büyük kavgaydı aslında.
evet. Yani.
Artık bunu almıştık, boğulmuştuk yani.
Yani biliyorsunuz özellikle maddi konuda çok ayrılıklar yaşanıyor. Yani.
Peki Ankara'da çok kavga eden çift Muğla'ya geldi, göçtü ve artık çok iyi geçiniyor mu diyeceğiz yani?
Şimdi yani bilmiyorum, yok, arada şey yapıyoruz.
<laughs>
Yani tabii canım, tabii, tabii, tabii.
Birbirimizi biraz bir müddet görmeyelim, diğer odalarda oturuyoruz veya bahçenin bir kenarında o, bahçenin bir kenarında ben.
Evet.
Ya şimdi Yalçın abi şunu soracağım. Özellikle çok dikkat ediyorum videolarımda. Yani hayatlar gerçek, gerçekten vermeye çalışıyorum insanlara.
Tabii.
Bu hayatlarla da insanlar kendilerine çıkarım yapmalarını istiyorum. Yani orada yetmeyen burada yetiyor diye insanlar hayat değiştirme, yani
Burada yetiyor.
Hayır, ben ona katılmıyorum.
nasıl bir yol?
Şurada şöyle yetiyor.
Evet. Ne dersiniz ona?
Herkesin bak mesela sen gidersin fiyat olarak söyleyeyim 500 lirayla şunu şunu alırsın. Birisi gider 500 lirayla bir kere yemek yer kalkar. Senin talebine göre yeter.
Ya
Kişiye göre değişiyor değil mi?
Kişiye göre tabii.
göreceli tabii.
Yani senin isteklerine bağlı bir şey.
Göreceli yani.
Ha çok fazla bir harcama yapan bir insansan burası yetmeyebilir. Çünkü Ankara'dan fiyat olarak çok farklı bir şey değil burası da
Ya tabii ki, tabii ki.
Tabii her yerde marketler aynı, her yerde masraf aynı, dünya her yerde değişti.
yani. Aynen, aynen.
Ha, şunu söyleyeyim,
O ayrı konu da.
Yani sen,
şunu söylemek isterim.
Ufak detaylar ne olabilir? Evet.
Mesela işte genelde büyük şehirlerde anlatırlar işte köy pazarları şunlar bunlar daha uygun falan. Asla öyle bir şey yok.
asla öyle bir şey yok.
Zaman zaman daha da yüksek fiyatlı, yani büyük şehirden daha yüksek fiyatlar var burada.
Evet, evet.
Ayrıca ya ben giderim bahçeme ekerim, bütün pazarımı oradan geçindiririm falan.
Yok.
Yok, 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 yok.
O Ya yapabilene harika, baş tacı.
Harika bir şey.
Şöyle, şöyle yani onu yapabilmeniz için bir şey ekiyorsunuz, gübre almak zorundasınız.
Evet.
Gübre fiyatlı. Siz birkaç iki kişi sizlerin zaten o maliyet onu aşıyor zaten.
Bu bir emekli videosu dersek, bu bazda konuşursak, emekli için hem güç gerekli
Evet.
Tabii, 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 tabii.
hem de çok böyle uzun böyle dönüm dönüm yerler ekip biçemeyeceği için de
Tabii. Tabii.
Asla.
Aynen, aynen.
Asla.
biçse bile istese bile para gerekli, yer gerekli.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben kışın işte biraz maddi açıdan sıkıntıya düştük.
Tabii.
Kışın işte narenciye falan gitmeye çalıştım.
Aa,
Evet, bir hafta 10 gün kadar ama hakikaten pert
Tabii.
<laughs>
oldum. Yani
Zeytin
zor değil mi?
vücut zeytine eşim de geldi.
topladık. Zeytin topladık.
Eşim de geldi.
Zeytine de gittik.
Zeytin topladı.
Ha, bu arada tam şunu sorayım. Bahçeye doğru yürüyelim mi biraz?
Tabii.
Ben yürütüyorum Hatice abla, biliyorsunuz. Güzel değil mi?
Tabii canım.
Memnunsunuz değil mi?
<chuckles>
Tabii.
Memnun değilseniz durabiliriz.
Memnunum.
Yok canım
Sadece
Peki.
yok.
güneş.
Heh, tamam.
Tamam. Gelin buyurun. Peki burada buraya <laughs>
Bak sıcağını veriyor bana.
<chuckles> İstemez. İstemez.
ya vallahi enerjiniz daim olsun, bol olsun böyle
Tamam, Allah razı
Sağ ol.
maşallah size.
olsun.
Sağ ol.
Zaten hayatınızda müzik de var.
Tabii.
Buraya gelip de öğrendiğiniz şeyler neler oldu mesela? Ya şunu öğrendik, bahçe işleriyle, yok şunu üretmeyi öğrendik, bunu öğrendik dediğiniz ne var?
Aynen.
Arkaya doğru yürüyelim.
Bahçe, sebze nasıl yetiştirir, onda ne kadar emek vardır, vallahi hepsini öğrendik.
Tabii, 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 tabii. Yani
Evet, bize anca bir şeyler yapıyoruz. Gene yetiyor veya ben Ankara'ya götürdüğüm zaman çok mutlu oluyorum. Ankara'ya giderken mesela 3-4 tane patlıcan, ne bileyim yarım kilo fasulye çok hoşuma gidiyor.
tabii.
Nereye baktın öyle? Arkada bir şey mi var?
Ya arkadaki bahçeme doğru baktım.
Ha tamam,
<chuckles>
Böyle kabak, bal
gidelim oraya ben.
Arkadaki
Aa, bir dakika.
kabağımız var.
bahçeme. O öyle bir şey ki bu tatlı kabakla su kabağıymış.
Kapladı ya. Saldırgan.
Tüm bahçeyi kapattı. Şuradaki bamyalar.
Murat Beyciğim bakın burada
Bak
Hemen geldim Yalçın abi. Ne kadar kibar birisin abi Yalçın abi. Hastayım böyle insanlara ya.
o şey
Heh.
kamuda çalışmaktan oldu.
Ha.
Şeyimiz biraz
<laughs> Özür dilerim ya. Kamuda çalışmaktan böyle oldum falan.
şu arada da var bak.
Ne kadar güzel bir kusur değil mi?
Kabak.
<laughs> Oo, o ne öyle ya?
Ama bu kadar yaprakta bir tane var.
çiçekte bir sürü çiçeği var.
Onda da bir tane var.
Birer tane maalesef.
Tamam, burada ne var şimdi özetle?
Bak şu bamya tohumdan kendim filizlendirdim.
Tamam.
Çok mutluyum. Kendim yaptım.
Değil mi?
Ondan sonra bu da bamya. Şu
Patlıcan.
Hı hı.
patlıcan. Fasulyeler bu sene olmadı maalesef.
Geç dikildi.
Fasulye olmuyor.
Dikildi. Sıcağı sevmiyor.
Yani daha çok şey vardı.
Evet.
Burada şeyleri söktük. Mesela kışın burada pırasa var, bakla var. Çok güzel bakla aldık, pırasa aldık. Ya aslında gene de bütçemize
Çok güzel.
Yani şunu söyleyebilirim açıkçası bunlar böyle tabii ki uğraşmak çok güzel bir şey ama görüldüğü kadar böyle hani televizyonlardan, videolardan
faydası oluyor.
Değil mi?
izliyoruz. Öyle basit de bir şey değil.
Kolay değil.
Kolay da bir şey değil. Yani güç gerektiren hani bilgiyi tabii o da var.
İlgilenmesi lazım. Ve bilgi gerektiren. Çünkü haşeratla mücadele de var. Evet.
Bilgiyi bir şekilde elde ediyorsunuz. İşte şimdi medya kanalları her şeyi gösteriyor size ama dediğim gibi bir enerji sarf etmeniz lazım.
Değil mi? Evet.
Belli bir bütçe ayırmanız lazım.
Aa, misafir.
Ana.
Kedi mi vardı sizin içeride?
Tabii canım, minnoş.
Evet, minnoş.
Evden mi çıktı geldi?
Minnoşumuz bu bizim.
Minnoş yok.
Cinsi ne abla?
Bu British Scotch.
İngiliz.
Hmm.
Ankara'da daha kiloluydu.
<chuckles>
Evde kapalıydı. Göbeği yere değiyordu. Burada artık bahçeye alıştı. Ağaca falan tırmanıyor. Özüne döndü.
Şimdi gittiğim köylerde, evlerde falan şeyler rastlıyorum. Mesela önceki hayatlarında insanların... Arkaya doğru gidelim abi.
Tabii.
Gidelim.
Önceki hayatlarında insanların kedileri oluyor, köpekleri falan olabiliyor ya.
Evet.
Bulunduğu yere alışıyor. Ondan sonra yaşam değiştirince böyle kocaman bir alana geliyor, bahçeye geliyor.
Evet. Evet. Evet.
O alışma şeyi nasıl oluyor falan diye böyle çeşitli hikayeler gördüm.
Ya ilk başta komando yürüyüşü yapıyordu bu. İlk taşındığımızda basamıyordu taşa toprağa, hep evde ya.
Basamıyordu.
Yabancı bir alan değil mi?
Zaten öyle veterinerlikte doğmuş, bilmem ne yapmış. Basamıyordu bu hayvan, çok korkuyordu. Yavaş yavaş alıştı, şimdi eve girmek istemiyor.
Ankara'dan yaşamınızı değiştirmek istediğinizde rotayı direkt olarak Ege'ye mi çevirdiniz?
Ya biz Antalya'da 2-2,5 yıl kaldık bir.
Evet.
Eşim emekli olduktan sonra işte bir esnaflığa girdik. Memurdan esnaf olunmuyor. Hele Yalçın gibi böyle benim gibi tamamen sıfır bir insan hiç esnaflığa girmesin.
<chuckles> Evet. Yani tabii.
Batış hikayesi var mı o zaman öyle Ha.
Tabii tabii. Onun üzerine çok çalıştık işte
Çöküş hikayesi var.
Gerçekten mi?
Tabii oradaki
fabrikada, çocuk bakma, bürolarda çalışma, bayağı banka kredisi.
Hmm.
birikimimizi falan maalesef orada bıraktık geldik
Ha.
Her şeyimizi.
yani borçla.
Arabamız, emekli ikramiyesi, borç.
Bir sürü kredi borcu, banka kartı borcu.
Sağlığınız yerinde mi şu anda?
Allah'a şükür.
Evet.
Akıl vermek gibi olmasın da. Yani
Ya çok şükür zaten
Tabii canım.
gittikten sonra insanın bunu diyesi geliyor ya abla.
ona duacıyız.
Yok.
Zaten ona duacıyız. Buraya gelme sebebimiz en çok sağlığımızı daha çok koruyabilmek için.
Yani ben insanlara şunu söylerim.
Tamam.
Hayattan hiçbir zaman umudunu yitirmesin.
Değil mi? Hayatta mı?
Hayatta her şey, yani bir şekilde bir çıkış yolu vardır. Hiçbir şey ölümden sonra zaten bir şey olmaz.
Allah kimseyi gördüğünden, görgüsünden geri bırakmasın. Bilmediğin şeyi aramazsın. Yani bilmediğin, nasıl diyeyim, bir meyve suyunu içmediysen o nasıl tattırır onu bilmezsin, aramazsın. Ama onu içtiysen, hoşuna gidiyorsa sen onu özlersin. Allah onlardan geri bırakmasın. Alışkın olduklarımızdan, bildiklerimizden, tattıklarımızdan çok farklı bir şey. Attan eşek, eşekten yaya gibi. O atı arıyorsun işte.
Burada bir kümes görüyorum.
Evet, bizim derme çatma bir kümesimiz.
<chuckles>
Emekli kümesi o.
Evet.
Emekli kümesi derken yani buraya gelince mi yaptırdınız?
Evet.
Tabii ki, tabii ki.
Evet. Evet.
Tabii ki.
E peki sen mi yaptın Yalçın abi?
Yok, ben öyle çok bir becerim yok açıkçası bu kadar.
Açıkça söylesene, benim hiç öyle becerilerim yoktu.
Malzemem de yoktu. Hani malzemem olsaydı bir şekilde işte videodan izleyerek bir şeyler yaparak şey yapamam. Malzemem de yoktu. Derme çatma bizi de kırmadı. Bize uygun bir fiyat karşılığında
Şimdi,
Kaç para yaptırdınız bunu?
o zaman 1,5 sene önce 750 lira sırf kümese, işte tavuklar da ondan oldu.
evet.
İşte 1000 lirayı geçti o zaman. O
Ha, tavuğu da ona getirdi.
O
zamanki tabii bir
Şu
zaman bir
buçuk sene.
an tavuğunuz nerede? Tavuk.
Geziyor ortada.
Kaç tane var?
Gezen tavuk bizimkiler.
iki anaç, bir cevval bir horozumuz, 4 tane de ferik, şu anda 4 feriğimiz
<laughs>
Evet.
var. Ama
Tamam.
3-4 tane öldü maalesef.
E peki Bu limon ağaçları arasında böyle çıkıp sabah dolaşıyor musun?
Zaman zaman tabii ki gezeriz.
Portakal bak şey yaz portakalı.
Ya aşırı bir özlem var ya Hatice abla, ondan diyorum yani.
Tabii ya, olmaz mı ya? Bak şunun hemen arkasında yaz portakalımız var.
Evet.
Tekrar size verdiğim.
Peki ev sahibinin size verdiği işte şu ağacı kullanabilirsin, şu ağacı dediği falan bir şey var mı?
İlk limitimiz bizim böyle ev çevresiydi ama şu anda içerideki ağaçların hepsini kullanıyoruz.
Şimdi bizim güvenilir insanlar olduğumuzu kendisi de anladı. Yani bizden bir zarar gelmeyeceğini.
Ha, ilk baştan şey mi oluyor diyorsun?
Ama ilk başta tabii
Tabii ilk başta tabii
Ya kim geliyor acaba falan diye.
temkinliydi. Temkinliydi.
temkinliydi, evet.
Hani
Hmm.
Ama bir takım hikayeler duymuş adamcağız. Haklı o da yani.
tabii canım mutlaka.
Ya ülkemizde her türlü insan var.
Evet.
Tabii tabii tabii.
Her taraftan herkes her şekilde çıkabiliyor.
Hatta bizim iki kişi geldiğimize bile inanmadı yani ilk başta.
Tabii. İnsanları zaten yaşayarak tanırsınız.
Tabii tabii.
İstediği kadar insanlar size ben şuyum ben buyum desin.
Aa, yukarı
Tabii
Çok güzel.
kullanıyor musunuz?
yukarıyı
Orası
Manzara.
kullanıyoruz tabii ki.
manzarası
Ha, çıkalım.
Şu anda
muhteşem onun.
Siz yukarıyı kullanıyor musunuz ara sıra?
tabii tabii ihtiyaçlarımız, fazlalıklarımızı burada.
Bazen akşamlar oturuyoruz işte masamız falan var. Şuraya masayı kuruyoruz.
Bazen kuruyoruz masamızı akşam.
Burası çok güzel esiyor çünkü.
Villa gibi kullanıyorsunuz burayı, altını üstünü.
Tabii de.
Tabii canım.
<laughs>
Buraya mı oturuyorsunuz?
Oraya, nereye?
Yani şuraya yani bir oturduk, masamızı kurduk, koyduk, yemeğimizi yedik akşam. Küçük ışıldaklar.
Evet.
Ay da vardı o zaman.
Tabii canım.
Manzara?
Manzara güzel.
Dağlar.
Daha bir şey burada.
Vay.
Manzarası çok güzel buranın. Tabii.
Güne nasıl başlıyorsunuz? Mesela gün içinde sabah başlama ritüeli var mı güne?
Valla biz maalesef emekli, yani o rahatlığı olacak. Bizim işte hayvanımız yok, işte sabahları kalkıp da ilgilenecek falan. O yüzden biraz geç yatıyoruz. Sabah da kalkmamız rahat bir 10'u 10.30'u buluyor.
Burada bir sebze yatağı görüyorum. Genelde sebze yatağı çok bilinmez Yalçın abi.
Evet Murat kardeşim, şimdi biz geldiğimiz sene biber de ekelim dedik. Severiz tabii şeyleri. Yukarıya ektik. Burada arık suyu veriliyor bahçeye mecburen. Arık suyunu biber hiç sevmiyor. Ektiğimiz bütün fideler olduğu gibi çöpe gitti. Öyle olunca dediler ki işte videolardan falan sebze yatağı neymiş onu öğrendik. Oradan baktım bu sene işte
Evet. Çok önemli.
eşimin fikri. Eşimin fikri tabii ki.
Öyle mi? Hatice ablanın fikri.
Öyle olunca işte derme çatma da olsa elimizdeki malzemelerle bir ek bütçe ayırmadan yani ev sahibimize vardı yani atıl durumda kullanılmayan onlardan bir şey yapmaya çalıştık.
Tamam, çok güzel.
Hiç olmazsa bu sayede bir şey alıyoruz, verim alıyoruz.
Peki sen mi uğraştın fiziksel olarak?
Tabii ki tam, eşim de yardım etti ama komşum da yardım etti.
Çok güzel.
Onun da hakkını yemeyeyim. Burada.
Sizi eski hayatınıza ne döndürür mesela? Burada ne yaşarsınız?
Evet.
Eski hayatınızda yani tahammül edemeyeceğiniz ne olursa.
Allah bilir. En çok korktuğum şey eski hayatıma anca sağlıkla ilgili bir sıkıntı yaşarsak döneriz. Yoksa
Tabii.
Sağlıkla ilgili bir araştırmanız oldu mu burada? İşte hastanenin yoğunluğu çok az biliyorsun burada.
yani
Hani bir tane özel hastane var.
İmkanlar kısıtlı tabii ki o
Hı hı.
ama şansımızdan pandemi dönemine denk geldik.
anlamda.
Biliyorsunuz hastaneler zaten o zaman sıfır diye düşüneceksiniz.
Heh, sazı getirmişsin abla. Sazı istemiştim. Sazı getirmişsin. Tamam, biraz sonra ondan da böyle bir ufak böyle bir şey olur mu?
Tamam, bu kule tabii ki yaparız, yaparız.
Tamam.
Bayılıyorum müziğe ya. Müzik.
Şimdi mi istersin sonra mı?
Sonra biraz sonra olmaz.
Biraz <laughs> yoruldu. Yalçın biraz sonra, biraz sonra. Yalçın abi yoruldu.
Benim için problem değil.
Yok.
Yok, onu demek istemedim.
Sen işte
Ya senin canın nasıl istiyorsa, keyfinin hikayesi o zaman hareket et.
Sen, sen
Peki sizi burada kendinizi canlı hissettiren şey ne?
bahçe.
Bahçede ne?
Bahçede ot yolmak, sulamak, ekmek büyüyen bir şeyi görmek, ektiğinin güzel olduğunu görmek veya solunca üzülmek, bunu nasıl düzeltiriz demek.
Ha, bunlarla meşgale olmak.
Evet.
Peki bu dinçlik var mı kendinizde?
Var çok şükür. Mesela yürüyüşe gidince, evet tabii.
Hissediyor musun ya?
Veya canımız istediği zaman biraz daha ettirsek kendimize biz tüm her yeri keşfederiz de.
tabii canım. Yani sıcaklar işte tabii ki sıcakta bir şey yapamıyorsunuz. Ancak akşam belli saatten sonra hareket etmek zorunda.
Geç.
O da kısıtlı oluyor. Hemen hava kararı veriyor.
Buradaki bahçede gördüğüm böyle tabii ne güzel gözüküyor rengarenk. O da ayrı konu da. Çok güzel gözüküyor.
Akşam tabii ki şu akşam sefaları açıyor falan, çok daha muhteşem gözüküyor.
Bunların hepsini sizin yaptınız yoksa geldiğinizde var mıydı?
Bunlar şimdi vardı tabii, bir kısmı vardı. Bir kısmını biz yaptık. Ama şunlar da mesela kendiliğinden burada şey yaptı. Varmış. Tabii biz de bakımını yaptık. Yani bakımını yaptık, kolladık, şey yaptık.
Yapınca büyüdü, güzel oldu değil mi?
Öyle olunca kendine geldi.
Orada yapmayıp burada yapmaya başladığınız ne var?
Nar ekşisi, erik marmelatı, reçellik gül, sebzeleri.
<laughs>
Ya valla birçok şey var ya.
Yapıyormuşuz mu diyorsun?
Ya orada da tabii ki mesela eşim işte domates alırız, domatesini yapar bilmem ne.
Evet, yapmıyormuşum. Şeyi bile denedim.
Beceriklidir o konuda yani.
Pekmezi denedim ya. Şu üzümler bir değişik bir üzüm olmadı.
He.
Pekmez yapma dedim ama bilemedim. Taşıdım, hepsi gitti.
<laughs>
Burada olmayan orada olan ne vardı mesela? Ne mesela büyük şehirde olup ya özlediğimiz bir şey şunlar vardı dediğiniz ne olabilir?
O büyük şehirde işte
Her şey orada kaldı mı? Yani aramıyoruz mu?
Yok, şu hareket var.
yok.
Mesela daha yeni Ankara'dan geldim. Hem insan yoğunluğundan çekiniyorsun ama mesela orada hep binalar olduğu için hiçbir şey olmazsa bir bakıyorsun o araba geçti, o nasıl yürüyor, şu şöyle, o olay var.
Değil mi? Evet.
Tabii tabii sizi
Ama
O da var.
oyalıyor.
burada hep aynı görüntü var.
Herkes tercihini yaşıyor. Herkes kafasına göre yaşıyor.
Aynen.
Yaşasın. İnsanların bu konularda böyle birbirlerine saygı duyması çok güzel. Böyle olursa çok güzel oluyor.
Arada sıkıldığımız oluyor ama böyle
Tabii ki olur.
Tabii tabii, tabii bunalıyorsun bazen.
mesela aynı bu görüntüde 2-3 gün oturduğumuz zaman ya bir insan görelim istiyorsunuz arada.
Aha. Bir şey yapmak istiyor insan hayatında. Değişiklik yapmak istiyor.
Evet. Evet.
Böyle de olabilir. Yarın bir gün dönebilirsiniz. Yarın bir gün başka bir yere gidebilirsiniz.
Tabii.
Tabii hayatın ne getireceğini
Durabilirsiniz.
Tabii.
Yani.
bilemeyiz ki.
Hayat her şeyi güzelliklerle getirsin.
Ama insanlar yaşıyor.
Tabii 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 tabii.
Evrene gönderiyoruz böyle. Hep evrene ben gönderiyorum.
Şöyle bahçeye gelebilir misiniz?
Tabii ki
Şöyle toprağa basarken bir şey soracağım size.
Hatta direkt basamıyorum.
yuvarlanırız da şöyle oluyor.
Aa,
Otururuz vallahi.
Aa,
oturun bak Yalçın abi ne güzel yaptı.
Vallahi ya.
Biz deli mişiz dolaşıyoruz ya <laughs> Yalçın abi.
benim dizimde sıkıntı var, oturamıyorum.
Vallahi ya.
Otursam zor kalkarım.
Tamam olur. Nasıl istersen. Size şunu soracağım. Yola çıkarken yaşam değiştirme aşamasında. Yalçın abinin oturuşa bak ya.
Tabii canım.
Ya muhteşemsin abi.
Ya
<laughs> Ya sen de var ya bak.
Karizmatik ya. Ben Yalçın abi tarafındayım. Bana ne?
Tamam ya.
bizim memlekete
<laughs>
Bir, lütfen bir daha geldiğinde eşinle
giderken memlekete
Tamam eşimi de getireceğim.
getirmişsin ya. Böyle hep böyle yalnız kalıyorum çünkü ben.
<laughs>
Işık Dağı vardır bizim memlekete giderken meşhurdur Işık Dağı da. Orada halen de yapılıyor yapılıyor herhalde. Güreşler, yağlı güreşler yapılırdı, giderdik.
Ha evet.
Buraya böyle oturunca benim hep aklıma onlar gelir.
Burada
Ha, çok
Öyle bir
ne isterdim biliyor musun Murat Bey ya?
güzel.
Yani şey olsaydı. Mesela şu bahçenin orası dere ve Akyaka'ydı falan.
evet, evet.
Su olsaydı.
Ha, arık aksaydı. Ha, yakınızda akıyor ama biraz hafif
Yani bir su.
Arık, arık
ileride.
Arıkla aynı olmuyor ama.
değil.
Su
Biraz
Aynı olmuyor değil mi?
olacak.
daha büyükçe bir su.
Sorum şu. Tam o yaşam değiştirme karar aşamasında kafanızı mı dinlediniz yoksa kalbinizi mi?
İkisi bir arada aslında. Kalp çok istiyor. Bir yandan da ne yapabilirim? Tabii ki o korku var. Yani gidiyorsun ne olacak? Ya olmazsa? Çünkü göç bu. Direkt göç ettik biz.
Ya şöyle
Veya taşınma mı? Bazı takipçilerimiz bize kızıyor. Murat göç deme. Bu taşınmadır diyor.
Yok, göç. Ya şöyle göç.
<laughs>
Ankara'da bir evimiz daha olur bizim.
taşınma göç yani.
Burada da olur. O taşınmadır. Yani yazın burada geçirim, kışın öyle bir şey değil. Biz her şeyimizi topladık,
Yani
Her şeyimizi alıp geldik
kapattık.
şöyle
Geldik.
diyorsunuz değil mi?
söyleyeyim. Bizim mesela dediğim gibi bir atımlık barutumuz vardı. O cesaretle geldik. Yani bir attık yani Allah korusun şey yapamasaydık bayağı bir sıkıntı çekerdik.
Attınız bitti mi?
Tekrar bir başka yere git bilmem ne yap
Tabii tabii.
Umarım her şey istediğiniz gibi olur ya.
maddi anlamda.
Tabii yani mesela bu taşınmayı da böyle çok ucuz olarak düşünmesinler.
O yüzden ben çok sıcak bakmıyordum.
Mesela kızımın yardımıyla falan taşındık biz. Nakliye falan o
Tabii canım.
Siz de o çocukları bugünler için büyüttünüz değil mi?
şekilde. Yani ne bileyim hani emekli olup tek maaşlı olunca durum belli.
Ya öyle de işte. Yani kayınbiraderim mesela sağ olsun özellikle manevi anlamda tabii ki öyle söyleyeyim.
Yardımlar da biraz.
Mehmet ismi. Buradan da selam olsun.
Tabii. Sizi öneren bana.
Öyle mi?
Tabii ki tabii ki inşaat
Cezayir'deydi o.
Ha.
mühendisiydi. Orada bir şu anda
Çok selamlar ona da.
Aleykümselam.
gerçi yurda döndü İstanbul'da.
Kesin seyrediyordur. Takipçin o.
Söyleyeyim.
Şantiye.
Yaptığı statların bir tanesinde inşallah oynamak nasip olur.
Şantiye.
Benim biliyorsunuz futbol geçmişim var.
Yani Cezayir'e giderseniz orada oynar.
Cezayir'e gidersen olur. En yakın köşe.
Cezayir'e gidersen ha, burada olmuyor mu?
<laughs>
<laughs> Peki. Ya ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ya biz teşekkür ederiz
Beni
Biz teşekkür ederiz.
valla.
İyi ki geldin.
ağırladınız burada.
İyi ki varsın.
Valla ağırlamak değil.
Şöyle yatayım mı içime ya?
Lütfen.
Murat abi ya.
<laughs>
Biz de seni çekelim istiyorsun.
Lütfen.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Enerji dolu 2 saat geçirdim burada. Videolarımda özellikle çeşitli hayatları sergileyerek, videolarını çekerek insanlara yanlıştan doğruyu çıkartma veya doğru ilham olabilme modunda videolar yapmak istiyorum. Siz de bu konuda bana yardımcı olduğunuz için, evinizi açtığınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
İyi ki geldin. İyi ki varsın.
İyi ki sizin gibi insanlar var.
Estağfurullah.
Yol gösterici, iyisiyle kötüsüyle anlatan, dürüst davranan insanlar var iyi ki.
İyi ki varsın Murat Bey.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Ben gidiyorum.
<laughs>